Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 14 Kasım haftasında yükselen oğlaklar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, 21 Kasım Pazartesi akşamı bir tarot eğitimi başlatıyorum. Tarot sembolizminin derinliği nedir? Sembollerin bilinçaltı yansımaları nedir? Astrolojik bağlantılar, burç, gezegen ilişkileri nedir? Kehanet yöntemlerini nasıl gerçekleştiriyoruz? Ve kendi kehanet yöntemimizi nasıl oluşturabiliriz? Bunları derinlemesine öğreneceğimiz bir eğitimdir. Katılmak isteyen arkadaşlar aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirler. Peki Oğlak Burcu neler yaşayacak? Bunu merak ediyorsanız da Çınar'ın Yeri kanalında haftalık tarot kartları ile çektiğim videolardan faydalanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, 15 Kasım Merkür Plüto sekstili 11.1 aksımızda gerçekleşecek. Şimdi 11. ev hayallerimiz, ideallerimiz, sosyal çevremiz, gruplar, derneklerle alakalıdır. Kariyerden gelen kazançla alakalıdır. Birinci evde kendi istek, arzu ve beklentilerindir. Bu hayata nasıl baktığınla alakalıdır. Aslında kendi yaşamının %70'ini algılar burası. O yüzden burada hayatımızla ilgili dikkat arttırıcı, bir şeyin iç yüzünü kavrama özelliğini açıcı, gerçeklerin tabaka tabaka içine girerek doğru bilgiye ulaşmak, derinliklerdeki gizemi çözmek için bu noktada bayağı bir doğru çaba harcayacağız. Sezgilerimiz, telepatik yeteneğimiz, kahinlik enerjimiz, bunların peşinden gideceğiz. Bize zarar veren sosyal çevredeki insanların farkındalığını oluşturabiliriz. Ya da sosyal çevremizi kullanarak kendi istek, arzu, beklentilerimizle, hayallerimize kavuşmak için önemli fırsatlar, önemli kararlar verebiliriz. Ama bu kararı verirken adım adım, step by step gideceğiz. Daha böyle derinlemesine, daha gerçek bilgiye ulaşarak gideceğiz ki aldatma, aldatılma, yanıltma, bizi kullanmalarına insanların asla izin vermeyeceğiz. Güçlü duruş sergileyerek dikkatleri toparlayacağız ve kendi hayatımız için güzel olanı bulmak için iyi bir fırsat gelecek. Ve 15'inde Neptünle Güneş arasında bir üçgen açı var. 11-3 aksında 11. evden bahsetmiştim. 3. ev kendini ifade edebilme, aldığın eğitimler, kardeşlerin, yakın arkadaşların, kuzenlerinle ilişkin küçük ticarettir, sosyal medyadır. Hani taşınma bile verebilir, gezmek, tozmak verebilir. Şimdi burada Bir yaratım enerjisi var, ruhani bir enerji var. Sezgilerin güçlenecek, yaratıcılığın artacak. Hani ağzından çıkana birazcık dikkat etmen gerekiyor. Dilediğin şeylere dikkat etmen gerekiyor. Çünkü gerçekleşme ihtimali yüksek. Fakat burada Neptün işte bulanıktır. Yani gerçekten senin dilediğin şeyi mi getirir? Yoksa bir illüzyon yaratıp getirmiş gibi görünüp sonrasında büyük bir hayal kırıklığı mı yaratır? Bunu bilmiyoruz. İşte o nedenle buradaki enerji hem haritanın hani sana vaat ettiğiyle alakalıdır hem de senin farkındalığınla alakalıdır. Çünkü bir şeyler evet hep evrenden istiyoruz gelsin, işte para gelsin, mutluluk gelsin, o gelsin, bu gelsin. Bilinçaltı sana ne söylüyor? Ya da sen o kodladığın şey, bilinçaltına kodladığın, dilediğin şeyin yansıması nedir? İşte orada büyük bir travma varsa sana büyük bir hayal kırıklığıyla sonuçlandırır. Bunları işte Neptün'ün böyle bir gizemi ve riski de vardır. Ve 15'inde Venüs'le Jüpiter arasında bir üçgen açı var. İki iyicilin, iki böyle güzel açının, güzel gezegenin bir desteklenmesi, birbirine iyicil bir enerji sunması. Şimdi burada 11-3 aksımızda evet hayallerimize kavuşmak için adım atmak, doğru kararlar almak, ikili ilişkilerimizdeki uyumu doğru kullanmak, gelen şansı doğru fark etmek. Hani burada senin için idealin, hayalin neyse ona kavuşmak için evet hem sistem sana bir destek verecek, hem kardeşlerinden destek alabilirsin, aldığın eğitimlerden destek alabilirsin, sosyal medyayı çok doğru kullanarak oradan önemli bir fırsat yaratabilirsin. Böyle bir etki de var. Bir de Merkür kavuşuyor, üçgeni var Jüpiter'le. Burada da işte öğrenme, öğretme, kişisel gelişime yönelme, ufkunu genişletme, sosyalleşme arzunu, ticarette fırsat, başarı getirecek fırsatları, fikirlere sahip olmayı gösterir. Her türlü finansal işlem, kariyer atılımı, iş bulmak, iş kurmak açısından sosyal çevrenin etkisinden, onlardan gelecek yardımlardan da önemli bir fırsatı da getirecektir burası. Ayın 16'sında Venüs'le Yay burcuna geçiyor ve 12. evinizde. Şimdi 12. ev biraz kapalı bir ev. Yani orası rahatsızlıkların, ondan sonra kronik rahatsızlıkların kapalı alanların evidir. Yalnızlaşma, inzivaya çekilmekle alakalı. Şimdi Venüs Akrep'teydi. Tutkulu, saplantılı, manyetik enerjisi yüksek bir enerjiye sahipti. Ama şimdi Yay'a geçiyor. Daha özgür hissetmek, daha eğlenceli, daha uçarı, daha maceraperest bir tavra geçiyor. Ve burada Sıkıştırılma, dayatılma, en az tolerans olduğu zamanlar. Daha böyle kıskanç ve baskıcı enerjiyi sevmeyeceğimiz zamanlar. Ama işte bir Mars retrosu var karşısında, o yüzden böyle bir etki de gelebilir. Şimdi burada demek ki ikili ilişkilerdeki eksikler, işte şans konusunda kendini nerede böyle eksik yarım bırakıyorsun, bunları iyileştirmek, bunları şifalandırmak için de çok güzel bir zamandır. Ama gizli düşmanlardan, gizli ilişkiler başlatabilir bu enerji. Yasak ilişkiler başlatabilir. Buna da çok çok dikkat etmeniz gerekiyor, açık söyleyeyim. Ama bunu doğru kullanırsanız, o inziva, o yalnızlaşmada işte o Venüs'ün şansını ve iyicil etkisini kullanırsanız da yemede yanında yat derim. 17'sinde Merkür Yay burcuna geçiyor. Şimdi Yay burcundaki Merkür evet zarardadır ama zekasına güvenir, pratiktir. Çok çabuk işi kolaydan çözmeye çalışır ama 12. ev sıkıntılı bir evdir. İşte o nedenle burada orada kolaya kaçmak, hemen halledeyim ama tık tık yarım yamalak bu güvenle işleri her şeyi hallederime girerseniz yanarsınız. Ki burada biraz da fanatizm vardır. Kendi fikirlerine fazlasıyla güvenmek vardır. Ve bu özgüven yüzünden başkalarının fikirlerini önemsememek vardır. Dikkat edin. Ve buradaki size en büyük fayda açıkçası tüm duygu ve düşüncelerinizi yazarak çalışın. Kendinizi yazarak ifade edin lütfen. O zaman kendi doğrunuzu bulmak, o yaratım enerjisini doğru kullanmak inanılmaz fayda sağlayacaktır. Ayın 18'inde Güneş ile Plüto arasında bir destekleyici açı var. Biraz önce o Merkür'de aldığınız kararları artık harekete geçirmek, daha güçlü olmak, insanları manipüle edebilme, kendi görünür aydınlığını ortaya koyup hayallerine kavuşmak için yine güzel bir fırsat var. Bilginiz olsun. Ama ayın 19'unda Mars'la Neptün arasında bir kare açı var. 6-3 aksında gerçekleşecek bu. Demek ki burada fazla biliyorum, fazla şey yapıyorum kafası mesleğinde çok ciddi zarar verebilir. Davranışların ve taleplerinle yanlış algı oluşturabilirsin. İdeallerim için çabaladığın şeyler arasında tezatlık olabilir. Boşa kürek çekmek, bir şeyler için sürekli inatlaşarak kendi doğrunun peşinde koşmak sana çok büyük bir ısrarcı davranmak zarar getirebilir. Bunu da unutma iş konusunda. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.